Burası neresi böyle he? Oğlum bir de bu oyuncaktan kaçacaksın diyorlar ya. Oğlum ben bu oyuncağı görsem gülerim lan. Ben galiba zor modu seçtim de. Oğlum bu oyuncak korkunç değil ki, sadece ağzının içini simsiyah yapmışlar. Ağız, yani dişleri birazcık çirkin yani. Ben bunu görsem gülerim, kaçmam ki ha. Zor modu seçtim galiba ama neyse. <laughs> Çok komikmiş ya. Oğlum bir de bu beni kovalayacaktı ya. <laughs> Bu beni kovalamaz ki. Lan geliyor. Aa, arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, geliyor. Kaç kaç. Sevimli bir oyuncak değilmiş bu. Aa. Hadi buraya da gir lan. Aa, eğiliyor. Buradan atlayacağını düşünmüyorum. Neyse. Ama ondan önce Eren ve Roblox ve Ramazan 2 izlemeyi unutmayın. Eren ve Roblox'un hesabı yenilendi. Olayı anlattım, izleyebilirsiniz. Konuşurken mayına diyecektim. Bu arada arkadaşlar zor moddayım. Yani haberiniz ola. Biri en erken 582 saniyede bitirmiş. Bakalım ben de bitirebilecek miyim? Konuştuğum için oldu. Oğlum kocaman testere var anasını satayım. Hı. Böyle bir oyun çıkmış zaten, yeni çıkmış galiba bu da. O videoyu akşam 11 saatlerinde çekiyorum. Tamam, burayı da kazasız belasız geçtim. Oğlum orada da testere varmış lan. 2 saniye geç atlasam popom kesiliyormuş vallahi. Oğlum burası nasıl bir toy shop ya? Tamam. Burayı da atlattık kazasız belasız. Hadi artık başka bir yerlere varalım. İşte bu kadar, tamam. Kurtulduk bu lanetli yerden. Bakalım biz 582 saniyenin altında bitirebilecek miyiz? Allah bitiremeyeceğiz gibime geliyordu. Hadi hayırlısı. Öyle demeyelim, belki de bitiririz ha.
Bu arada hoşuma gitti. Bu tarz Toy Shop oyunları benim hoşuma gidiyor. Nedense. Güzel oluyor ya böyle fabrikaları güzel yapıyorlar. Yaratığı güzel yapıyorlar. Mario oyunu gibi bir şey mi diyecektim? Evet. Funny Dummy Toy Shop Escape'in yapımcıları yapmış olabilir he bu oyunu. He, pembe bulutlara deyince bir şey olmuyormuş lan. Funny Dummy Escape Shop'ta bomba vardı. Bunda da yıldırım var. Oh! He, ondaki gibi boruya atlamıyoruz yine sonlara doğru. Direktman çıkıyoruz. Hı. O dönen akıl küpü. Ya akıl küplerini sevmiyorum ya. Aa! Ya buraya atlaması kolay da şuraya atlaması zor ya. Ya çok zor. Tamam, burada bekleyeceğim. Böyle atlayacağım, tamam. Ya basit. Tamam, burayı da geçtik. Arkadaşlar like atıp abone olmuyorsunuz ki geçemiyorum. Like atıp abone olsanız şu anda buraları tekte geçerim. Bakalım bir deneyelim, tekte geçebileceğim mi? Aa! Nereye geldim lan? Ya iyi ki zor modu seçtik. Bu ne ya? Vallahi zor modu seçtiğime pişman olmadım. Hı. Aa! Ya keşke lazer ölseydim. Öldüğüm yere ya. Yine ventler mi açılacak? He, şurası açıldı herhalde. Hı. He, bu kapı açılmış. Oha, mayınlara bak. Aa, anam. Atlamayı denedim, olmadı yalan. <laughs> Babama kazık girdi.
Buralar niye yeşil? Boşa yeşil değilmiş lan. Ben ne diyorum, bu yeşil alanda hızlı mı koşacağız? Bir şeyler olacak. Ya abicim bak, yemin ediyorum zıplıyorum ya. Yemin ederim ki zıplıyorum ya. Ya oğlum burası ne ya? Süper Sonic'in çakması mı bu ne? Neyse ki dönmüyor diyecektim de dönüyormuş. Olması lazım, tamam. Lan aşağı iniyormuş. Yukarı çıkmayacak mıyız? Ya oğlum biz çıkmaya çalışıyoruz. Daha da derinlerine iniyoruz ya. Bir dakika lan. Boss fight mı? Aha, boss fight. Vaa. Şu anda gerçekten Poppy Playtime'ın çakma oyununu oynuyormuş gibi hissettim kendimi. Kendimi Poppy Playtime çakması oynuyormuş gibi hissettim. Ama çok vuruyor ya. Neyse. Hasarlar sıfırlanmıyormuş da. Hı. Şu kolunun yarısı gitti. Şu ilk kolu patlamak üzere bu arada. Şu kolu patladı bu arada. Bu arada kafasına kemik gibi bir şey var. Kemik mi lan o? Aa, kemikmiş lan. Bir tanesi gitti. Oğlum Poppy Playtime'daki Kissy Missy yaratığının çakmasına benziyor. Yani böyle Poppy Playtime'daki Kissy Missy'nin yapım aşaması gibi duruyor valla. Daha ölmeyek de bari. İşte bu kadar.
Bitti. Açın lan şuraları. Oğlum düşünsenize bir de süre varmış. Oğlum bunun kafasına bir tane kemik vardı ya. Oğlum zaten kemik bir taneymiş lan. Oğlum çıkışa gitmiyoruz mu lan? Şurada ölmeyeyim lütfen. Çıkışa varmam lazım. Araba. Ve Escape serimize bir oyun daha ekliyoruz. Oh yeah, hadi kaçtık. Oğlum bak bir de zor modda kaçtık. Yani canıma bakın lan gram. Çok zorlanmadık. 10 dakika. 10 dakikacık. Yukarıda bitiyor. Şu merdiven ne alaka bilmiyorum da yukarıda heykelimin elini gördüm. Yukarıda heykelimi gördüm. Hadi çok az kaldı. Ne kadar uzun yapmışlar. Neyse 10 dakikada bitirdik diyelim. 11 de olabilir. Neyse 11 olsun. Arkadaşlar Eren ve Roblox'u ve Ramazan 2 izleyebilirsiniz. Eren banlandı. Yeni hesap açtı işte. Shorts videomda anlattım. Onu da anlattım. Neyse. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. 400 abone ramak kaldı. Bir olamadık. İşte bu kadar. Aga be. Neyse oğlum bak hard modda bitirenlerden ikinci olmuşum lan. İkincilik iyidir neyse. 582 saniye. Çok da bir fark yok aramızda. Hayır. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki Escape veya Roblox videolarımıza sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.